Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Trust Wallet'taki paramızı, yani eğer ki bir coin aldınız ve kat ve kat değerlendi diyelim, bir milyon oldu arkadaşlar. Ve bunu çekmek istiyorsunuz bankaya. Bunu yapmanın tek bir yolu var arkadaşlar. Bunun, e, bu tarz anlatımları gördüm. Hiç kimse doğru düzgün anlatamamış. Bu anlatımı da gerçekleştirelim hemen. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz birçok konu atıyorum ve size bildirimler gitmiyor. Birçok arkadaşıma fırsat ve sizlere fırsat videosu çekiyorum. Mesela dün yüzde yüz de, yüzde yüz değerinde artış gösteren altcoin'i söylemiştim. Video çekmiştim ama bunlar sizin önünüze düşmüyor. Daha sonra benim dediğim coin'i neden çekmiyorsun, neden bunun hakkında bildirim yapmıyorsun diye bana kızıyorsunuz. O yüzden lütfen şimdi mesela hemen mesela abone olun yanındaki arkadaşlar zil seçeneği var. Ona bastığınızda tümü deyin. E, zil, zil seçeneğini de aktif hale getirin. Zil e, butonuna da basarak aktif hale getirin ki e, bildirimler önünüze düşsün arkadaşlar. <clears throat> Şimdi konuya geçelim. Konumuz Trust Wallet'taki parayı bankaya çekmek. Arkadaşlar şimdi Trust Wallet'a girelim canlı olarak. Şimdi Trust Wallet'a girdik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, ben de ben e, N F T Book'la Wife, Wife Dog var. Diyelim bunlardan biri değerlendi, kat ve kat değerlendi ve bir milyon vurdu bize. Mesela N F T Book bir milyon vurdu diyelim arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman? Ben e, alelacele bunu bankaya çekmek isteyeceksinizdir değil mi? O zaman tek yapmanız gereken arkadaşlar, bakın şimdi. N F T Book'tan N F T Book e, hemen arkadaşlar yapmanız gereken e, en aşağıda bakın D A P S var. D A P P S. E, şimdi arkadaşlar biliyorum diyorsunuz ki mala anlatır gibi anlatıyorsun diyenler oluyor. Arkadaşlar ben tüm kesimi anlatıyorum. Tamam, bilenler vardır ama bilmeyen arkadaşlarımız için de detaylı anlatıyorum. E, şimdi D A P S seçeneğine bastığımız zaman bakın burada popülerde PancakeSwap var. E, PancakeSwap'a basıyoruz arkadaşlar. Bunu zaten e, coinleri alırken bu şekilde bunları biliyorsunuzdur zaten bilenler için. E, PancakeSwap'a giriyoruz arkadaşlar. Girdik. E, bende hazır bağlı şekilde olduğu için burada bir seçenek çıkmadı. Normalde arkadaşlar bakın sağda yukarıda e, gördüğünüz gibi Smart Chain ağına bağlı olacak bir. İkincisi şurada size bir seçenek sunduğunda da Trust Wallet'a bağlayacaksınız. Baş, başka cüzdana değil, Trust Wallet'a bağlayacaksınız. Bunlar zaten siz bunu e, ilk girişinizde size seçenek soruyor. Orada Trust Wallet'a bağlayacaksınız. Cüzdanınızı bağladıktan sonra bunu da biliyorsunuzdur. E, şimdi asıl gelelim herkesin bilmek istediği konu. Biz bu parayı nasıl çekeceğiz? Arkadaşlar işte bu kısım çok önemli. Burada, burada Üstteki kısım arkadaşlar, e, üstteki kısım şunu e, söylüyor bize. Neyin karşılığında ne alacaksın? Arkadaşlar, yani biz burada from e, birinci kısımdan neydi bizim değerlendi diyelim bir milyon vurdu bize dediğimiz coin ne olsun? Mesela N F T'den bir milyon kazandık diyelim. Değil mi? Evet. O zaman N F T karşılığında, yani bir milyonumuz karşılığında bize B N B vereceksin diyoruz. Burada sadece arkadaşlar bu Binance'ın Binance Smart Chain ağını desteklediği için sadece B N B karşılığında bir e, e, borsaya transfer edebiliyorsunuz. Bu yüzden de B N B olduğu için mesela Paribu'ya transfer edemezsiniz buradan. Ha, edilir mi? Uğraştırır ve çok büyük komisyonlar alır. Çünkü o zaman U S D T'ye çevirmeniz lazım. O yüzden en sağlıklı yöntem sadece bu. B N B'yi desteklediği için B N B'ye çevireceksiniz. Mesela bir milyonluk coin'in birinci sıraya yazdım. Bunun karşılığında ben ne istiyorum? B N B. B N B'ye çevir diyeceksiniz. O zaman ikinciyi de arkadaşlar bakın B N B yapıyorsunuz. <clears throat> Yaptık mı? Yaptık. Evet. Şimdi gelelim. Arkadaşlar bakın max diyor. Max yani e, nef, e, bize ne kadar vurmuştu? Max diyoruz. Tüm paramızı buraya aktarıyoruz. Bakın. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, enable, enable kilidi aç diyor arkadaşlar. Kilidi aç diyor. Burada e, bir seçenek daha var arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. Önemli. Sonra size sorun çıkarabiliyor. Şurada ayarlar kısmını görüyorsunuzdur. Bu ayarlar kısmında e, ben B N B'ye çevirdiğimde şuradaki gaz ücreti, komisyon ücretini e, bir yapın. Eğer hata verirse gas limited diye bilmem ne hatası verirse iki yapın. Gas limited dersi tekrar üç yapın. Ben beş yaptım, direkt e, çevirebildi. Değişiyor bu oran, değişebiliyor. E, onda bilginiz olsun. beş yaptınız. Neyse e, diyelim. Sonra enable N F T base diyor mesela. Kilidi aç diyor. Kilidi açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra iki swap kısmı çıkıyor arkadaşlar. Swap'a da basıyorsunuz ve onaylıyorsunuz arkadaşlar. Onayladıktan sonra doğruluyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve tekrar e, en başa döndüğünüzde, yani en başa arkadaşlar döndüğümüzde şurası, tekrar Trust Wallet'a döndüğümüzde artık sizin şu Smart Change kısmında B N B'nizin belirdiğini göreceksiniz. Yani artık o <clears throat> aldığınız coin'den tüm aldığınız coin'deki para tamamen B N B olarak buraya yansıyacaktır. Smart Change ağına yansıyacaktır. Şimdi yansıdı mı? Yansıdı. Peki biz e, B N B'yi aldığımıza göre biz bu B N B'yi nasıl göndereceğiz borsaya? Şimdi onu göstereceğim. Bu da önemli bir nokta arkadaşlar. Şimdi B N B'ye çevirdik. O zaman hemen Smart Change'deki B N B cüzdanımızdan Gönder diyoruz. E, al demiyoruz. Al buraya alır arkadaşlar. Gönder başka yere. Gönder dediğimizde arkadaşlar bakın. Bizden alıcı adresi istedi. Ne bu arkadaşlar? B N B'leri B N B destekli bir borsaya göndereceğiz. Yani e, hatırlarsanız bankaya nasıl çekiliyordu? Binance T R'den bankaya çekim yapılabiliyordu değil mi? Evet. O Binance T R'de B N B destekliyorsa eğer B N B iki destekliyordur. Binance T R'ye direkt gönderebilirsiniz. Ya da Binance Global'e gönderirsiniz. Global'den U S D T'yi çevirip tekrar Binance T R'ye aktarabilirsiniz. Zaten bunu yapınca gerisi tamam. Şimdi arkadaşlar önemli nokta. Bura böyle kalsın. Trust Wallet'ta gön-, B N B'yi gönder kısmına bastık ve biz, e, Binance T R ya da Binance, ikisi fark etmez arkadaşlar. Özellikleri aynı. Hiç fark etmiyor. Mesela Binance'a giriyoruz. Global'e. Çünkü Binance'a para göndereceğiz. Aynı şekilde Binance T R'ye de gönderirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Önemli olan A kısmı. A'ya dikkat edeceksiniz. Şimdi burada yapmanız, burada yapmamız gereken arkadaşlar, cüzdan kısmına girip, bakın cüzdan kısmına girip yatırma diyoruz arkadaşlar. Çünkü oradaki parayı buraya göndereceğiz. Yatırma cüzdanımızı alıyoruz. Yatırma diyoruz. Buradan B N B'yi seçiyoruz. Ya şurada sağda B harfinden bulabilirsiniz ya da hemen öne çıkanlarda B N B var. Basıyorsunuz B N B'ye arkadaşlar. Size yatırma cüzdanı verecek. Bakın bura çok önemli. Çok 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 önemli. Burası çok önemli. Burada önemli olan kısım arkadaşlar B I P iki değil, B I P, B I P yirmi. Parantez içinde bakın B S C var. Yani Smart ağından bahsediyor. Ee, Binance Smart Chain ağını söylüyor. Yani B I P yirmiyi seçiyoruz. Bakın seçtik. Bize adresi verdi mi? Çok güzel verdi. Hop bunu kopyalıyoruz bakın sağdan. Kopyaladık. Kopyaladık. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Trust Wallet'a. Az önceki gönder kısmı vardı ya hani. Gönder kısmına geri dönüyoruz. Ki gönder kısmı geri e, çıkış yapmış mı? Ha, neyse. Burayı da baştan göstereyim. O cüzdan adresini kopyaladık mı? Yatır kısmından Binance'daki. Evet. Ağımızı da seçtik. Bakın unutmayın B S C yani B I P yirmi B S C diye parantez içinde ağ vardı. Orası. Ee, şimdi e, buradaki Trust Wallet'taki cüzdanımızdan B N B'lerin bulunduğu kısım bakın burada B N B diyor. E, dört, e, şu an dört dolar B N B varmış. Gönder dediğimizde arkadaşlar az önce almıştık adresi. Bakın onu buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yani Binance'daki e, cüzdan kısmından yatır kısmındaki e, ağımızı, adresini buraya yapıştırıyoruz. Ağı da seçerken oradaki ağı seçe, Binance'daki ağı seçerken kesinlikle B I P yirmi parantez içinde B S C yazan ağ olacak. Unutmayın.
Yoksa paranız yanar. Şimdi o adresi buraya yapıştırdık mı? Yapıştırdık. B N B miktarı diyor arkadaşlar. O, o coin'deki paramızı B N B'ye çevirdik zaten. Buraya maksimum dediğimizde tüm para buraya girecek. Ve, ve artık az kaldı. Devam dediğimizde arkadaşlar bakın devam diyoruz. <clears throat> Şu an e, Enable Receive Host bilmem ne diye bir hata verdi arkadaşlar. Arkadaşlar internet tekrar bağladım. Ee, internette bir sorun var demiştim. Aynı yerdeyim zaten. Hiç hareket ettirme, hiçbir yeri değiştirmedim. Sadece e, mobil veriyi açtım. E, wireless'ta problem vardı herhalde. Aynı şekilde bakın devam ettiğimizde yatırdık. Alıcı adres, Binance'deki yatırım adresimizi buraya geçirdik. Maksimum dedik. Devam dedik. Bakın. Gördüğünüz gibi doğrula diyor. Doğrula diyorsunuz. Arkadaşlar tamam, artık Binance'e tüm B N B'ler geçiyor. Oradan da artık istediğinizi yaparsınız. Ee, bu kadar arkadaşlar. Tamamen artık e, Trust Wallet'taki parayı çekmeyi öğrendiniz. Görüşmek üzere.